Selamünaleyküm dostlarım, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizler de yorumlara yazıyordunuz abi SOYKRE İLE CİDDİ VS at diye. Ben de Berkant'ı çağırdım, dedim gel lan buraya, bir ciddi vs atacakmışız. Kardeşlerim, abilerim öyle söylüyor. Berkant'tan rica ettik. Berkant da bizi kırmadı, kırmadı sağ olsun, konuşamadım. Şimdi bakayım vs nasıl geçecek, çok merak ediyorum ben de. Hadi bakayım hayırlısı. Şu mikrofonu kapatayım. Dur, tekrar ses az geliyor. Şu denetimleri şimdi kapat aç yapacağım. Tamam. Heh. Ya bu kulaklığın sorununu da bulduğum gibi bir şey ya. Pingim mi var? Yok.
Team match, let's go.
Neyse hadi bakayım. Ciddi VS'deyiz. K. Ciddi VS olduğu için biraz sessiz kalacağım.
Reloading! First point for the red team!
Güzel. Hasar saymadı ya. Kapanmam mı? Üstüne oynayacak.
Cover me!
Oyun açı alacağım. Ama hasar saymıyor. Eline sağlık Berkant. Güzel duruyor. Şuradan oynayayım.
Enemy down!
Güzel.
Reloading!
Hemen ben size hemen şuraya geçelim. Tamam. O zaman kendi aç. Of. Abi hasar saymıyor. Ben anlamıyorum ki. Eline koluna sağlık. Hasar saymıyor. Hasar hasar. Bu ne ya? Neyse. Canı çok az oynamak zorunda. Abi nasıl ya? Güzel, şimdi bir comeback geliyor beyler. Hazır olun.
Killed!
Öyle zıpla zıpla. Şimdi infomuzu verelim. Açıma çekeceğim abi. Abi hasar saymıyor ya. Berkant da kar joystick'i yapıyor ya. Çıldırtacak beni. Güzel vurdu.
Expired!
Arkadaşım.
Cover me!
Şöyle 3 takalım, buradan pikleyeceğim habire.
Atlayacağını biliyordum. Biraz erken açtım.
Cover me! No mercy!
Niye ışınlandı bu?
Reloading!
Berkan ışınlandı mı? İnfomuzu verelim, ortaya alalım tekrardan. Bayağı vurdum. Bir şey deneyeceğim. Çok güzel. Abi nasıl ya? Abi nasıl? Nasıl ya? Gördünüz mü? Abi hasar nasıl saymıyor? Hasar sayıyor, ölmedi lan. Bak aynısını o da deniyor, helal. Ben açma çekeceğim. Açısına girdik.
Target down!
Berkant'ımın da eline koluna sağlık burada. Kendisi de benim kardeşim gibidir. 6 Eylül'de okullar açılıyor. Berkant'ta Reels videosu gelebilir. Abi yapacak hiçbir şey yok. Helal olsun. Güzel oynadı. Abi nasıl demek ekleyeceğim? Lan ya abi joystick'e bak ya. Abi joystick'im takıldı ya.
Clear!
Kardeşim ciddi vs dedik. Üstümüze oynuyor. Herhalde çok yüz verdik buna. Başlayalım mı beyler? Beni bu dakikaya kadar izleyen abilerim, kardeşlerim bir yoruma Redline kalp yazabilir mi? Kalp atın, ben anlarım. Kırmızı kalp. Beni bu dakikaya kadar izleyenler.
Dead!
Anaçım alacağım kardeşim. Hemen sahaya geçelim. İnfomuzu verelim.
Cover me!
Buradan görüyor. Şöyle duvara yaslanıp oynayacağım.
Enemy down!
100 kere hasar saymadı. Güzel. İnfomuzu verelim tekrardan. Onu ben çekeceğim üstüme. Lan. Canı çok az.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Niye kaçmadı bilmiyorum ama. Redline affetmez beyler.
Reloading!
Oy.
Ya güzel. Güzel vurdu. Şöyle. Lan keşke pratik kesmeyeydim.
Cover me!
Bak buraya prefire yapacağım.
Reloading!
Hayır. Şuradan atlayayım.
Dead! Cover me!
Kanser oynuyoruz ama şey yapmayın. Ha bu arada kanala abone olmayanlar varsa abone olursa sevinirim. İzliyorsunuz, abone olmayı unutuyorsunuz. Ay konuşurken ses kasmayın. Aga be. İnfomuzu verelim. Açma çekeceğim gelsin. Yedi baya. Onun açısına girmeyeceğim.
Kill!
Yatmasam ölüyordum bu arada. Onda da hasar saymadı %90.
Reloading!
Yoksa Berkant'ım affetmez bu pozisyonları. Şuraya geçmiş gibi yapacağım.
Cover me!
Tamam.
Reloading!
Kendi açıma gelecek. Girmeyeceğim açısına. Ciddi vs beyler.
Dead!
Güzel. Ciddi vs beyler, siz anlamazsınız. Şaka tabii ki, ironi. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Açma çekeceğim. O açısına çekti. Güzel. Girmeyecektim de dedim dur ayıp olmasın. Şuraya Berkant'ın Orbe'ye vurduğu hareketi yapacağım şimdi beyler. İzleyin. İnfomuzu vererek. Ölüyordum. Aga be. Dur bir gelsin.
Expired!
Madem öyle ben de öyle. Beklerim kardeşim.
Ha bu arada yanlış anlamayın, öyle içerik olsun diye şey yapıyoruz. Normalde böyle vs atmıyoruz hani. Toksiklik yaratmayın. Hani arkadaşına böyle mi oynuyorsun diye. Dur, canı çok az. Pingim mi çıktı benim? Aynen pingim çıktı. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Yatmasam alamıyordum. Bir saniye. Şuraya çıkacağım. Taktik. Taktik beyler, siz anlamazsınız derken kardeşim yedirdi bize taktiği. İnfomuzu verelim. Onun açısındayım derken güzel ki.
The red team doesn't have a lot of time left.
Beyler çok güzel vurdu bu arada.
Killed!
<laughs> Orada hata yaptım. Ya saldı ya vurmadı. İkisinden biri. Yine de teşekkür ederim.
Blue team victory.
Berkant'ımın eline koluna sağlık. Kardeşim eline koluna sağlık Berkant'ım. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.